Merhaba. Sınav stresi yaşayanlara, sınavım nasıl geçecek diye uykuları kaçan, endişeye kapılan o heyecanlı ve güzel yüreklere özel tarot açılımına hoş geldin. Lütfen açılıma başlamadan önce şunu söyleyeyim. Unutma, stres bir noktaya kadar iyi bir şey ama çok fazlası öncelikle senin sağlığın için hiç iyi bir şey değil. Yani şu an sırf ben söyledim diye endişeni bir kenara bırakmayacaksın belki ama sınavına odaklanıp bu desteden bir kart seçersen belki sınavının nasıl geçeceğine bakabiliriz. Bir de tarot açılımlarında unutulmaması gereken bir durum var ki çoğunlukla kartlar evet ya da hayır sorularına direkt olarak cevap vermekten ziyade nasıl ve ne şekilde gibi soruları yanıtlar. Bazı çok çok net kartlar dışında kesinlikle evet ya da kesinlikle hayır diyebileceğimiz bir yanıt almamız çoğunlukla mümkün değil. Özetle sınavının nasıl geçeceğini, sınav sonrası nasıl bir duygu içerisinde olacağını ve sınav sonucuyla senin hayatının nasıl bir düzene gireceğini sorup yanıt alabiliriz aslında. Şimdi lütfen odaklan ve buraya açacağım üç karttan sadece bir tanesini seç. iki ve üç. Şimdi odaklan ve bu üç karttan sadece bir tanesini seç. Sınavına düzgün bir şekilde odaklanıp, niyetlenip seçmen gerekiyor. Seçtiğin kartın yorumuna videoyu ilerleterek ya da videonun açıklama kısmından da ulaşabilirsin. Şimdi eğer hazırsan başlıyoruz. bir numaralı kart, iki numaralı kart ve üç numaralı kart. Odaklandıysan ve kartını seçtiysen hemen yoruma geçelim istersen. bir numaralı kart. Asaların ikilisi ters geldi. Bu kart daha çok kararsızlığı, biraz değişim korkusunu, o bilinmeyenden olan, bilinmeyene karşı olan korkuyu temsil eden bir kart. Bu tersin, ters olarak geldiğinde biraz planlama eksikliği, seçeneklerin sınırlı olması, geri çekilme, hatta o seçim sonucu hayal kırıklığını anlatabilir. Biraz yerinde kalmayı, gitmemeye karar vermeyi, iptal edilen ya da ertelenen seyahatleri ya da iptal edilen bir göçü temsil edebilir. Bu ters asa ikilisi aynı zamanda en güvenli yolu seçmeyi, o sıradan bir hayatı seçmeyi ve mevcut potansiyelini kullanmamayı, kendinden şüphe duymayı ifade edebilir. Bir yandan da bir kişinin hayatınıza aniden gelişini ya da dönüşünü de ifade edebilir. Sınav anlamında okuduğumuzda ters asa ikilisi bir çalışma seçimini ya da seçeneklerini sınırlıyor ya da kısıtlıyor olabileceğini gösterir.
Gelecekteki kariyerinde güvenli seçeneği seçmiş olabileceğini ve ardından daha cesur olmayı dileyebileceğini de anlatır aynı zamanda. Sınavının iyi geçeceğini ama sonucunda seni o götürecek yol ikiye ayrıldığında hangi tarafı seçeceğine emin olmamayı gösteriyor. Eğer güzel bir sonuç almana rağmen devamında seni götüreceği yol ayrımında kararsızlık yaşayacaksan sonrasında hayal kırıklığına kapılmamak için şimdiden o gideceğin yolu belirlemen ve zihninde mantıklı bir çerçeveye oturtman gerekiyor. Şu an e, sahip olduğun potansiyelin çok büyük ve kartta zaten elinde dünyayı temsil eden bir küre tutan kişi de zaten senin potansiyelinin çok büyük olduğunu belirtiyor. Ama potansiyelinin tamamını kullanmak yerine en kolay yolu seçmek sonrasında seni üzebilir. Çünkü en kolay yolu seçme eğilimindesin. Ne kadar güçlü olduğunun aslında hemen farkına varman ve kendini o kısıtlamadan enerjini doğru yöne kanalize etmen gerekiyor. Şu an attığın adımı başkaları senin için uygun gördüğünden mi atıyorsun, yoksa sen bunu gerçekten yapmak istiyor musun? Başkalarını memnun etmek seni mutlu edecek mi? Bu soruları sorman gerekiyor kendine. Kolayı ya da kestirme yolu seçmek seni gerçekten istediğin noktaya getirecek mi? Bu kart aynı zamanda kısa bir dönemi atlatmak için plan yaptığını ancak bu sırada büyük resmi ve uzun vadeli seçenekleri değerlendiremediğini de anlatıyor olabilir. Riskten kaçmak seni uzun vadede üzmesin ve artık gücünün farkına var lütfen. Eğer ikinci kartı seçtiysen hemen bakalım. Derken iki kart çıktı. O zaman ikinci kart için iki kart yorumlaması yapalım. Bir tane asılan adam geldi. Bir tane de kılıçların sekizlisi. Şansına iki kart geldi. İki kartın açılımına devam edeyim ki anlamlı bir okuma olsun. Ters asılan adam geldi. Bu şu an kendini bir tür içsel hoşnutsuzluktan uzaklaştırmanın bir yolu olarak çok fevri davrandığını, aceleci kararlar aldığını gösteren bir kart. Yani bir durum yüzünden mutsuzsun ama bunu kendine itiraf edemiyor ama sinirini başkalarından çıkartıyorsun. Bu kart genellikle nereye gittiğini düşünmeden bir kötü durumdan diğerine atlıyor olabileceğini gösteriyor. Bir sınav okumasında bu kart yüzleşmekten kaçınmaya çalışan, çalıştığın duygular olduğunu, vaktini yeteri kadar çalışmaya ayırmadığını ve bunun üstesinden gelmek için çok da bir şey yapmadığını anlatıyor olabilir. Hayatta gideceğin yön açısından gerçekten ne yapacağını bilmiyorsan dur.
Derin bir nefes al, sonrasında devam et. Davranış kalıpların hayatın sana geri verecekleriyle eşdeğer aslında ve sen nasıl davranmayı seçersen karşına da benzer durumlar çıkacak. Konu şu an aklının karışık olması değil aslında. Yüzleşmekten kaçındığın bir takım problemler var ve sen bunları çözmeden devam etmen sağlıklı görünmüyor. Başkalarını suçlamak yerine problemin kaynağını bulup çözmeye çalışırsan aklındaki sınav da hayat da sana çok olumlu bir dönüş verecek. Ters kılıçların sekizlisi de salıverilmeyi, özgürlüğü, kaçışı, hatta çözüm ve seçenekleri nihayet bulmayı temsil eden bir kart. Üzerindeki o baskının hafiflemesini, kaygının yok olmasını, kaygıyı serbest bırakmanı, korkularla hatta gerçeklerle yüzleşmeyi ifade eder. Bu asılan adamla birlikte okunduğunda bu asılan adamda anlattığım, o yaşadığın ve görmezden geldiğin problemleri nihayet çözdüğünü ve rahata erdiğini anlatıyor ama bu rahatlık çok da kolay olmayacak. Bunun için eleştiriyi görmezden gelmen gerekiyor. Haksızlığa karşı çıkman ve kontrolü artık tekrar eline alman gerekiyor. Bunu bir sınav okumasında değerlendirdiğimizde iki kartla birlikte kendini yeniden güçlü, zihinsel olarak güçlü ve umutlu hissedeceğini ama bunun öncelikle asılan adam kartında anlatılan o kendinden kaçmayı bir kenara bıraktığında yapabileceğini gösteriyor. Sınav sonrasında kendinle bir yüzleşme ve gerçekleri yeniden görmeye başlayacağın bir dönem başlıyor. Bu da kontrolü eline alıp hayatının daha konforlu bir yöne gideceğini gösteriyor. Şansına gerçekten iki kart geldi ve iki kartın birlikte anlamı bu şekilde. Eğer üçüncü kartı seçtiysen de hemen bakalım, o tek kart gelmiş. Ters tılsım dokuzlusu geldi. Bu kart şu an sınava normalden daha fazla çalışmaya zaman ayırdığın için başka hiçbir şeyle ilgilenmediğini ve bunun da seni yavaş yavaş tükettiğini anlatıyor aslında. Aklındaki o sınavdan kesinlikle istediğin sonucu alıyorsun. Buna emin olabilirsin ama bunu elde edebilmek için şu an gençliğini, arkadaşlarını, aileni bir kenara ayırıp kendinden uzaklaştırman gerçekten doğru mu sence? Çok acele ediyorsun. Her saniyeyi değerlendirmek için daha fazla çalışıyorsun ama biraz dinlenmeye, kendine, o çevrendeki çevrendekilere zaman ayırmaya çok ihtiyacın var. Sınav stresi seni uyutmuyor. Hatta bazen uykundan feragat edip daha fazla çalışmak için kendini çok fazla yoruyorsun ama bunun kimseye bir faydası yok. Lütfen bu kadar fazla odaklanıp sağlığını bozacak bir duruma gelme. Kart da bunu söylüyor zaten.
Az önce de söylediğim gibi istediğin sonucu, hatta daha fazlasını alma ihtimalin var ama hiçbir sınav senin sağlığından ya da mutluluğundan daha önemli değil. Kendini yeterli görmüyor ve hep daha fazlasını istiyor olabilirsin ama zaten istediğini elde etme konusunda bir sıkıntı yaşamıyorsun. Sen başını kaldırmadan çalışıyorken hayat etrafında sürekli akıp gidiyor. E, en azından biraz olsun dışarıya çık. Bir günü tamamen kendine ayır ve sevdiğin insanlarla biraz vakit geçir. Sınavdan zaten istediğin sonucu alacaksın diyor bu kart. Son kartı okuduktan sonra da videoyu bitirelim. Bu arada lütfen unutma, sonucu ne olursa olsun hiçbir sınav senin huzurundan ve sağlığından önemli değil. Şu an karşına çıkan her olumlu, olumsuz durumun bir de diğer yüzü var aslında. Bugün çok sevindiğim bir durum yaşayıp onun dokunduğu bir başka konuyla alakalı çok üzülebilir ya da hoşnut olmayacağım bir başka durumdan hemen sonra iyi ki bunu yaşamışım diyebileceğin deneyimlerin olabilir, olacaktır. En değerli olan hep sensin ve senin o güzel ışığın, güzel enerjin hep var oldukça hayatın senin karşına ne çıkardığı sadece teferruat oluyor. Lütfen kendini sev, aynaya bak ve ne hissedersen hisset. Ne kadar mutlu olduğunu yüksek sesle bir kere dile getir. Değişimini çok fark edeceksin, hemen fark edeceksin. Ve izlediğin için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.